Brezelandmore, Antalya'nın belki Türkiye'nin tek Alman pastanesi. Ben Çağtay Özer, kanalıma hoş geldiniz. Değişik lezzetler, dünyanın güzel yerlerini görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir like'a çok seviniriz. Hadi şimdi videoya geçelim. Buyurun. Milano'daki son saatlerimiz. Az sonra valizlerimiz yanımızda, trenimize binip gideceğiz. Milano'ya geldiyseniz ve tren garına yakın Centrale'deyseniz o zaman Il Mercato'ya muhakkak uğramanız lazım. Burası bir kompleks. İçeride bir sürü yemek yenilecek yer var. Çin yemeğinden kruvasanlara kadar, pastalara kadar. Burayı tatmadan kesinlikle Milano'dan ayrılmayın deriz, tavsiyemizdir. Nerede bulursunuz? Tren garına girdiğinizde sol tarafta iç kısımda görürsünüz. Zaten aratırsanız da çok rahat Google'dan da çıkar. Yine güzel bir havada Floransa'dayız.
Hava güzel Çağatay, lütfen.
Evet, çok güzel. Eşim bayılıyor yağmura. Ve biz de bu yağmurun tadını çıkarıyoruz. Floransa'da Duomo'nun önündeyiz. Arkamızda gördüğünüz katedralin çatı kubbesi aslında yıllarca yapılamamış. Zamanında Pantheon'da, Roma'da yapılan 2000 yıl önceki kubbenin mimarisi unutulmuş. Burada da yüzyıllarca üstü açık kalmış. Ta ki bir mimar cesaret edip kubbenin dizaynını yapana kadar 14 yıl sürmüş inşaatı. Ve akabinde de bu güzel görüntü ortaya çıkmış. Oturacak yer yok. Biraz da yağmurdan da kaçtık ve food market'e geldik. Burası gerçekten birçok şeyi tadabileceğiniz güzel bir market. Hadi gelin içeriye bakalım. Bunu yedin az kalsın. Bak şunları yedin.
Şu an Muti'deyiz. Muti buranın yerel çok ünlü bir restoranı. Pasta deyince burada akla Muti gelir Floransa'da. Biz de Muti'yi tercih ettik. Çok güzel dolgulu raviolileri var. Ispanaklı peynirli aldık ve ragu etli aldık. Şimdi onların tadına bakacağız. Ekmekleri bizim köy ekmeğine çok benziyor. Beyaz ekmeği. Şurada ne kadar yumurta kullandıkları da belli oluyor. Üstüne dökmek için de yine parmesan getirdiler. Evet. Çok lezzetli, çok güzel. Floransa'ya gelirseniz burada yemek yemeyi tavsiye ederiz. Evet, Muti'de makarnalarımızı yedik. Fiyat olarak biraz yüksek. Kişi başı 25 euro sadece makarnaya. Kuvertür içinde 7-8 euro aldılar. İçecekler de bardak şarap 7-8 Euro'dan başlıyor. Dolayısıyla ucuz bir yer değil. Ama geleneksel güzel bir Floransa'da makarna yemek istiyorsanız kesinlikle tavsiye ederiz. Evet, Floransa Taş Köprü. Adana'dan kopyalamışlar. Adeta artık bu da kimse. Floransa'yı Floransa yapan iki şey var. Bir katedrali, evet, ikincisi de bu gördüğünüz köprü. Bu köprünün de bir özelliği var. İkinci Dünya Savaşı'nda aslında yıkıldı. Ama bu güzel şehir için tekrar bu köprüyü ayaklandırdılar. Tarihi dokusunu tekrar kazandırmak için. Üstünde kuyumcular var ama gezmek için, alışveriş yapmak için zaten bu bölgede yeterince dükkan var. Ama oradaki dükkanları da bir gezebilirsiniz.
Şimdi dünyanın en meşhur sandviççisinin önündeyiz. Panini yaptıracağız. Çok şanslıyız bu saatte. Sıra hakikaten yok denilecek kadar az. Çünkü az önce burada hakikaten 2 saat beklenecek kadar bir sıra vardı. Tahmin ediyorum yarım saatte sandviçlerimizi almış oluruz. Evet, sandviçimizi aldık. İçeride yedik. Büyük yerde arkamızda da görüyorsunuz. Biz de kalanını aldık elimize. Otelimize dönüyoruz. Ekmeği focaccia gibi. Yalnızca daha basık ve daha çıtır çıtır. Oraya hakikaten keyif veriyor. İçerisine koydukları birçok malzeme, patlıcanı, Antep fıstığı ezmesi, peyniri, burrata'daki stracciatella diyorlar. Burrata'nın içindeki o yumuşak peyniri çok sevdim içinde. Yani buraya gelirseniz mutlaka bu sandviçin tadına bakın. Evet, şu an arkamda gördüğünüz meşhur peynirli. Denemeye değer güzel bir pizza.